Evet, merhaba arkadaşlar. Organik bahçeme hoş geldiniz. Bunlar salatalıklarım, acurlarım. Akdeniz marulu bunlar da. Renkli marul. Evet. Domatesler, kabaklar, patates, domatesler, çiçek açmış domatesler. Sıra sıra dikmiştik, evet. Bezelye diktik, pek olmadı. Yerine domates diktik. Evet, salatalık var bezelyenin yerinde. Bir sırada patlıcan var. Aldığında, yani yanında Özbekçe söyledim. Biberlerimiz çiçek açtı. Tatlı biber, acı biberler. Bunların tohumlarını biz ekmiştik. Fidaladık, ancak bu kadar oldular. Yetişecekler inşallah. Evet, gelelim. Bamyalar. İlaç atmadık ama bunlarda da böcekler geldi. Bazen suyla yıkıyoruz, kül serpiyoruz. Bunlar da fasulyeler. Fasulyeler sırıkta çok güzel oldular. Gördüğünüz gibi aralar kapandı. Küçük küçük karpuzlarımız da oldu burada. Bunları sonradan diktik. Yediğimiz karpuzu diktik, oldular. Evet, en son olarak mısırlarımız, astrolistlerimiz burada. Evet, mısırlar. Çok güzel. Evet, evet, evet. Duvar kenarında da ısırganlarımız. Isırganları biçtik. Gübre yaptık. Sıvı gübre. Bidonları boş duruyor. Tekrar bir daha yapacağız. Sulandırıp bunların diplerine döküyoruz. 10 kilo.